Herkese merhaba. Ben Necla Okkan. Hepinizi canım kadar seviyorum. Bir de sevdiğim bir orkidem var. Orkidem geçenlerde kurudu. Biz de onu şurasından kestik. Ve yanından bir tane sap çıkardı ve şimdi bu çok güzel çiçeği açtı. Bu çiçek bizim çok sevdiğimiz çiçeğimiz. Çok seviyoruz. Ama sizler kadar sevmiyoruz tabii. Sizleri daha çok seviyoruz. Allah'ım hepinize hayırlı günler versin inşallah. Uzun ömürler versin. Ben de bu virüs davasından iki satır yazayım dedim. Ve bunu sizlere arz ediyorum. Söylüyorum. Virüs denilen bela geldin yurdumuza salına salına. Senin beladan Tanrı bizi koruya. İnsanlar kapandı evlere. Karı koca verdi el ele. Hanım sen gel hele gel hele. Çözelim bu işi beraberce. Uyalım kurallara. Su içelim doya doya. Gelmeyelim yan yana. Ellerimizi yıkayalım ova ova. Bu işler kolay ama biraz sabır ister, akıl ister, mantık ister. Allah'ım sen büyüklüğünü göster. Her şey önce sende biter. Kullarına merhamet et, gayret kuvvet ver Allah'ım. Hepimiz mutlu olalım. Amin. Bay bay. Sağlıkla kalın inşallah.